Merhaba arkadaşlar, bugün sizin...
Pardon, tamam mı? Diğer tarafa bakıyorum.
Abi azıcık bir
Kimse yok.
Dur az. Ha, neyse.
susar mısın yoksa seni göstereceğim.
Tamam. Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte her yeri gezeceğiz değil mi anne?
Evet arkadaşlar, biz kanal açtık. Nigar'ın hayalindeki yaşam diye kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın, olur mu? Bizim kanalımıza da abone olun.
Büyüklere özel. Aa, anne gidiyorlar, koşun. Gidiyorlar arkadaşlar annemler, arkada ablamlar ve...
Şöyle tut kendini, şöyle tut elini. Heh, şöyle tut, böyle tut. Gösterelim. Kızımın saçları nasıl olmuş arkadaşlar? Şöyle dik tutsana, kendini göster. Heh. Heh, öyle tut kendini.
Ben öyle tutamıyorum. Böyle tutabiliyorum ben.
Gel böyle gel, araba geliyor. Dur ben seni çekeyim gel.
Yok ben çekerim, daha güzel çekiyorum.
Ama aşağı indirme, seni görmüyorlar.
Ya abla bir sus ya.
Aşağı indirirsen seni görmüyorlar ama anneciğim.
Yo görüyorlar bak.
Görüyorlar mı? Tamam.
Arkadaşlar şimdi gezdireceğim. Ay çok tatlı köpek var.
Evet.
<laughs> Bizim evimizde miyavımız var.
Hav hav köpek.
Abi.
Hayvan dostlarımız.
Evet hayvan dostlarımız. Ya ben gideceğim oradan.
Tamam sen önüne git, hadi önden gitsin ya.
Video çekiyorum çünkü anne.
Tamam. Evet.
Anne ne yapıyorsun arkamda?
<laughs> Seni takip ediyorum.
Anne ne yapıyorsun? Çekeyim dur, kendimi çekeyim. Bak çektim.
Hayır öyle çekinme.
Çekme çek.
Tamam çektin de nasıl video devam ediyor?
Hayır devam ediyor, öyle çekebiliyoruz anne.
Ha. Ha, anladım. Sen her şeyi biliyorsun maşallah. Ben her şeyi öğrenmiş. Ama şöyle tut ki daha güzel görün.
<laughs> Dur şuraya gösterdim. Dur abla sen de çek.
Göster. Ha. Evet.
Arkadaşlar şu çiçeklerin güzelliğine bakın, ben buradan gideceğim.
Moderatör. Şu beyaz çiçeği de göster.
Efendim. Hani. <gasps> Bu ne güzel bir çiçek.
Ha, bunu da çek. Dön dön, elleme, araba olabilir. Evet gel.
Bir tane kopartayım mı?
Ne oğlum çocuğa ne diyecekler ya? Allah Allah. Çocuk o ne diyecek alsın.
Durun. Durun.
Ay annem bana çiçek almış. Ay çok da güzel kokuyor arkadaşlar. Gel saçına takalım.
Tek.
Şöyle mi takayım?
Hı, tek.
Ha şuraya takılsam düşer mi ki? Düşmez.
Düşmez.
Tamam.
Tamam.
Heh, evet.
Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Gelin hadi. Abim nerede ya?
Abim gidiyor.
Gidiyor ablamla abim. Gidiyor gidiyor. Gidiyor ablamla abim.
Zeynep. Nazmiye'nin abi sokak abi. Yok geldik mi kız? Ha daha var pardon. Şey fırından gelmedik.
Ay karnım ağrıdı ha.
Ve ben çekeyim seni gel.
Al çek. Benim yanımda.
Kızımı çekeyim ben şöyle yanına.
Arkadaşlar birlikte annemle gidiyoruz.
Evet.
Ama onlar kızıyorlar. Tamam yok yok sen göster.
Ne oldu? Efendim ne oldu?
<laughs>
Efendim oğlum sana ne oldu?
Ablası sana ne oldu? <laughs>
<laughs>
Vallahi ya kanalı kapattırmayacağız.
Saçını çekerim ben de.
Ya söyle. Tamam duyuyorlar.
Ben de saçını çekerim. Ay durun da su içim daha karnım ağrıdı.
Canım. Gel. Evet arkadaşlar Ela şu an yok yok. Kendime şu an Ela su molası verdi. Ben aldım telefon elimize. Bakın şu güzelliğe bakar mısınız? Bahçe yapmışlar buralar aşağı.
Abi dur çantaya koyayım suyu.
Çok güzel. Çok hoşuma gidiyor yürüyüş yapmak, buraları gezmek, size göstermek.
Anne çekebilirsin.
Gel yanıma gel.
Ay şurada dur gel şurada geçelim.
<laughs> Allah'ım.
Güneş yok.
Ha dönüşte babanın yanına uğrayabiliriz ha.
Aa evet babanın.
Meydandaki şeyleri takıyorlarmış. Bak. Ha vardı ya manav manav.
Anne Allah seni kahretsin.
Görmedim pardon özür dilerim. Tamam yok. Özür dileriz.
İnşallah. Oğlum zaten bütün, oğlum zaten bütün videoyu bizi çekti. Instagram yok.
Yo yo vallahi sizi göstermedik ya. Gel. Bak arkadaşlarına. Arkadaşlarına ne demek istersin? Çiçeği de güzel.
Yani buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü burası çok çok güzel.
Evet.
Yani bizim eve de uğrayabilirsiniz.
Evet Ela'nın yanına uğrayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Anne bize bizim komşu gelmişti ya, bizim videomuzu izleyip de acaba öğrenmiş olmayasın bizim evi.
Efendim. Evet yazdık ya ona da.
Ha.
Arkadaşlar Elanur'umuzun kanalına lütfen abone olalım, like atalım. <laughs> İstediğiniz videolar varsa Nigar'ın Hayalindeki Yaşam kanalına yorum yapabilirsiniz.
Yorumlara Evet. Benim kanalıma da yorum yazabiliyorlar.
Benim kanalım yorumlara açık. Ama senin kanalın çocuk kanalı olduğu için kapalı bazıları aşkım. O yüzden.
Boş ver öbürlerine teker teker bakarlar.
Yavaş. Yavaş gidebilirsin annem, tut elimi.
Aa, ben tek başıma giderim.
<coughs> Buraya geleli benim kızım büyüdü arkadaşlar.
Ya hayalimdeki yaşam. Anne dur.
Evet. Nigar'ın Hayalindeki Yaşam kanalı.
Nigar'ın hayalimdeki yaşam kanalı.
Evet.
Ay karnım ağrıyor.
Karnın mı ağrıyor?
Arkadaşlar ben bir gece doktora gittim.
Evet.
Niye? Belim ağrıyordu.
Evet. Ama temiz çıktı sonuçlarımız çok şükür.
O yüzden evet. Anne şuradan aşağı gidelim mi?
<coughs> Oradan aşağı gidemeyiz bir tane.
Anne ben dümdüz gitmek istemiyorum ya.
Dümdüz gideceksin, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Hayır.
Ama hayır.
Hayır. Hayır.
<coughs> Ha evet evet denize aşağıdan gideceğiz doğru.
Deniz aşağıdan gittim değil mi?
Evet.
Değil.
Ama bir hafta oldu.
Gelin gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, böyle bir tavuk var. Siyah siyah. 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 <laughs> Ana. Çektim.
Var ya hor. Buraya sıkıştırdı.
Çıkamıyorduk da korkudu. Ben diş ameliyatı olduğum zaman seninle beraber gittik yani.
Bakın arkadaşlar, çok tatlı, çok güzeller.
O zaman sonra bana bir işte
Ela. Bak güllere bakın, güllere güllere.
Ver çekeyim kendime.
hastaneye geldiğimde diş yolu
Al çek böyle tut, tamam mı? Şu yerdeki gülleri falan da gösterebiliriz.
Güzel bir yol.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz gidiyoruz ama park göründü.
Şöyle git.
Diyorum bana video aç diyordum.
Ver ben çekeyim seni, ver.
Elim ağrıyor anne böyle. Yok ben böyle çekeyim.
Tamam düşme ama önüne de bak, tamam mı?
Şu an. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Park yerimiz gözüktü.
Evet şurayı göstertelim, ver bana. Bana ver.
Şuraya göstereyim.
Bakın şöyle göstertelim. Geç şöyle çekelim de. Hem sen de bak arkadaşlarımıza. <laughs> Arkadaşlar hemen aşağımız deniz bildiğiniz gibi.
Ay anne, aşağı ellerimi sokabilir miyim?
Anneciğim. Hayır anneciğim ya. Daha şu an deniz ısınmadı bile. Ne?
Sokacağım ama çok sıcak.
Elanur.
Sokacağım.
Elanur.
Sokacağım.
Sardunyalarımız.
Sır dünya.
Hı hı.
Değil mi anne? Bunun çok odası vardır değil mi?
Hı. Hı?
Buranın çok odası vardır değil mi?
Şu aşağı kaçtı ya.
Şey orası da aynı bizim oralar.
Bence vardır ya.
Bizim oralar gibi işte oğlum.
Büyük de sadece.
Hı.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Ela'ya bakın arkadaşlar.
İntihar edeceğim.
Pısırtırak. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. İnşallah görürsünüz.
Ay!
Ne oldu? Tel o tel.
Elektrik çaldım.
<laughs> Elektrik çarpmış Ela'yı.
Ben de erikleri
Kapatalım mı artık?
Aa.
çaldı diye sandım da.
Ben de öyle anladım. Erik çaldım.
Parka kadar
Yok yok.
Ha, ben de öyle sandım.
parka atmayalım.
Ha?
Parka kadar bırakmayalım.
Parka kadar bırakmayalım. Parkta ne var acaba?
Parkta bizi çekersin.
Oğlum baksana şurada köpekler var.
Oynarken.
Ama parka girmeyeceğiz.
Yiyor.
Direkt sahile inelim aşağıya ya.
Ya hayır.
Zaten o köpekler olduğu için ben buradan gelmedim.
Ela.
Sahilden hala mı yürüyeceğiz?
Orada anne biz oraya gitmeyecektik. Burada
Aşağıya değil ya. Aşağıdan değil.
Buradan buradan.
Aşağıdan yürünmüyor taşlıktan.
Evet, çok yoruyor.
Evet. Bir de işkence ya. Uğraşamam bununla.
Ayağım ne kadar yaraydı oraya gittiğimde var ya, ölüyordum ha. Yaralar.
Hadi kapatın artık ya.
Ben de diyorum Ela kapattırmıyor. Kolum yoruldu.
Rahat rahat gezek haydi ya.
Ben tutayım ver o zaman ver.
Bak teyzeler bahçe yapıyor. Bak teyzeler bahçe yapıyor bak.
Gördüm. Anne şurada bir şeyler yiyelim ya. Karnım acıktı.
Anneciğim aşağıda yeriz sahilde. Lütfen yürü.
Midem bulandı midem.
Bir şey olmaz, yürü. <laughs> Tamam hadi kapat karavanı.
Bir videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı.
Ama düzgün kapatsana. Düzgün kapatsana. Hadi tekrar söyle gel. Gel aşkım.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz. Öpücük at.